Günaydınlar arkadaşlar. Yeni haftanın ilk işlem gününde e, Cuma günü gerçekleşen satış baskısı sonrası hafta sonu yatay bir görünüm vardı. Fakat pazartesi piyasa açılışıyla beraber arkadaşlar aslında e, riskli varlıkların genelinde para girişinin hızlanmış olduğunu gördük ki pazartesi günü içerisinde gündemde özellikle önemli gelişmeler vardı. Bu taraftaki haberlere göre Bitcoin tarafında aslında çok kuvvetli bir toparlanma gelmiş olmasa bile Ethereum üzerinde gelen haber akışlarıyla beraber Ethereum tarafında dün üç bin yedi yüz dolar seviyesinin test edilmiş olduğunu gördük ve şu an hafif bir gevşemeyle üç bin altı yüz altmış altı dolarda yüzde dörtlük bir yükseliş içerisinde. Bitcoin tarafı ise yüz on iki bin dolar seviyesi test etmesi sonrası kısıtlı bir yükselişte yüz on dört bin dört yüz dolar seviyelerinde. Fakat altcoin'ler tarafına bakacak olduğumuzda kısıtlı toparlanmalar ön plana çıkarken Mantle, Litecoin ve S P X gibi kripto varlıklarda birazcık daha kuvvetli pozitif ayrışmanın ön plana çıkmış olduğunu görüyoruz. Yine ilk yüz kripto varlık tarafında Mantle, Litecoin arasında Pump Fun ve e, Meme tarafında yine yüzde yirmi birlik ve yüzde sekizlik yükselişler dikkat çekerken negatif ayrışan varlıklar tarafına bakacak olduğumuzda Toncoin, Monero ve Aero tarafında kısıtlı satışlar var. Yani altcoin piyasasında aslında birazcık kısıtlı bir negatif görünüm olduğunu ama ağırlıklı olarak piyasanın pozitife geçmiş olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Şimdi gerekçeler tarafına bakacak olduğumuzda makroekonomik tarafta dün özellikle A B D'de takip etmiş olduğumuz bir veri vardı ve fabrika siparişleriydi. Yani artık rezesyon korkuları ve e, Cuma günü İslam verisi sonrası burada faiz oranlarının A B D ekonomisini yavaşlatmış olduğuna dair sinyalleri P M I ve bu tip verilerden takip edecektik ki burada özellikle e, bir düşüş beklentisi varken beklentilere paralel yönde gelen düşüş yine bu tarafta faizlerin birazcık ekonomiye zarar vermiş olduğuna dair görünümü güçlendirdi. Bu da Fed'in faiz indirim hamlesini daha erkene çekmesi için Cuma günü gerçekleşen tarım dışı istihdam verisindeki revize sonrası, e, daha fazla alan açmış olduğu anlamına geliyor ki buradan da zaten bakacak olduğumuzda bölgesel Fed yetkililerinin söylemlerinin artık daha da ayrışmaya devam etmiş olduğunu gördük ki son Fed faiz oranı kararında biliyorsunuz çoğunlukla oy birliğiyle bir faiz, e, kararı verilmemişti, sabit bırakılması yönündeki, e, kararda fikir ayrılıkları vardı. Bu taraftan da yine San Francisco Fed Başkanı Daly'nin faiz indirim zamanının yaklaşmış olduğunu ve özellikle A B D iş gücü piyasasının zayıfladığına dair artan kanıtlar ve gümrük tariflerinin enflasyonu kalıcı şekilde yükselttiğine dair bir işaret bulunmaması nedeniyle faiz indirimlerinin zamanının yaklaşmış olduğuna dair söylemi ve buna ek olarak da Avrupa Birliği ile, e, A B D arasında gerçekleşen tarifenin, e, tarife planlarının özellikle bu hafta ortasında, e, devreye girecek olan tarife planlarının Avrupa Birliği tarafında bir erteleme kararı almış olması, tek taraflı bir erteleme kararı almış olması E, piyasalarda pozitif karşılandı ki e, dün A B D endeksleri tarafına bakacak olduğumuzda arkadaşlar e, Nasdaq neredeyse Cuma günü gerçekleşen satışın hepsini geri almış olduğunu gördük. Nitekim S and P ve Dow Jones tarafında da yine görünüm aynı. Yani bütün günlük grafiklere bakacak olduğumuzda Cuma günü gerçekleşen kırmızı mumun tamamen yutulmuş olduğunu gördük. Nitekim altın tarafında da çok kuvvetli bir toparlanmanın gelmiş olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Yine üç bin üç yüz elli dolar kuvvetli des-, direnç kademesinin üzerine bir fiyat hareketinin gerçekleşmiş olduğunu gördük. Şimdi buradaki ana görüntü dolar endeksindeki hareketti ki dolar endeksinde biliyorsunuz bir dolara güven kaybı ortamı oluşturacak bir görünüm çizilmişti Cuma günkü veriyle beraber ve D X Y düşerken endekslerde de satış baskısını takip etmiştik. Fakat buradan gelen haber akışlarına bakacak olduğumuzda, e, Trump'ın Fed istifaları sonrası istifa eden Fed guvernörü Adriana Kugler yerine yeni bir, e, Fed yetkilisi atacak olması ve buna ek olarak da Federal İstatistik Bürosu olan, e, tarım dışı istihdam verisini hede-, e, hesaplayan büronun yöneticisinin görevden alınmış olduğunu görmüştük. Burada Trump'ın yeni yapacağı atamalarla arkadaşlar fe-, e, faiz indirimini daha destekleyici ve Trump'ın, e, bakış açısına, po-, para politikasına daha yakın isimlerin geçebileceğine dair beklentilerle piyasalar pozitife geçmiş durumda ki zaten, e, Cuma günü açıklanan verilerde istihdam tarafındaki verinin, e, aşağı yönlü revize edilmesi, yani uzun süredir istihdam piyasasında aslında çok kuvvetli bir daralma var. Fakat bunu, e, verilerde görmemiş olduğumuza ve gecikmeli olarak bu verilerin düzeltilmesiyle beraber de, e, tehlikenin gözden kaçmış olduğuna dair bir görünüm vardı. Zaten istihdam piyasasındaki keskin daralmalar bizim için, e, Fed'in daha erken adım atmasını destekleyecek bir görünüm çizeceği senaryosu geçerliydi. Nitekim bu taraftaki beklentiler tarafına bakacak olduğumuzda da önümüzdeki on yedi Eylül'de gerçekleşecek faiz oranı toplantısında yirmi beş baz puanlık bir faiz indirim hamlesinin gelebileceğine dair beklentiler yüzde doksan seviyesine kadar çıkmış pozisyonda. E, piyasa tarafında özellikle, e, erken bir faiz indirim beklentisinin canlanıyor. Dolar endeksi tekrar yüz puan seviyesinin altına indi ve bunun, buna ek olarak da arkadaşlar A B D on yıllık yani uzun dönem faiz oranlarına dair beklentiler tarafına bakacak olduğumuzda da bu tahvil piyasasında, e, dünkü, daha doğrusu şöyle haftalıktan bakalım. E, haftalıktaki cuma günkü hareket sonrası bu tarafta yeniden dört kırk seviyesinin altına sarkmış olmamız, dört yirmilere gevşemiş olmamız ve buna ek olarak da dün de bu görünüm devam etmiş olması piyasalarda biraz daha aslında piyasa aktörleri tarafında gerçekten faiz indirimlerinin, e, kaçınılmaz olduğuna dair bir beklenti yaratılmış pozisyonda. Tabii bu, e, A B D endekslerinin çok kuvvetli pozitif ayrışmaya neden olurken kripto varlıklar tarafındaki toparlanmanın kısıtlı kalmış olduğunu gördük ki Bitcoin tarafında biliyorsunuz bizim için önemli olan yüz on altı bin dolar kritik bir pivot seviyesiydi ve yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyemizin altta kalmış olduğumuz sürece Bitcoin özelinde piyasada bir satış baskısı beklentisi, beklentimiz mevcuttu. Her ne kadar Bitcoin burada yüz on iki bin dolar destek, kritik destek seviyesinden önemli bir tepki almış olsa da, e, hafta sonu gelen toparlanmalarla dünkü görünüm de pozitif devam etti. Bugün birazcık e, kısıtlı bir kar realizasyonuyla başlıyoruz. Bu düzeltme, bir düşüşün bir tek, yani bir sonraki düşüş dalgasının bir düzeltmesi mi değil mi? Bunu takip ediyor olacağız ki biliyorsunuz yani fiyat hareketleri direkt keskin bir şekilde böyle olduktan sonra buradan bir hafif bir toparlanma ve buradan bir düşüş teyidi sonrası yeniden değer kayıplarının devam edeceğine dair beklentilerin artmasına neden olur. Fakat buraya bakacak olduğumuzda arkadaşlar e, özellikle bizim dikkat etmemiz gereken yine Bitcoin dominans tarafına çevirmemiz gerekiyor kafamızı ve yeniden altmış iki seviyesinin altına, yani yüzde altmış iki seviyesini zaten haftalardır takip ediyoruz. Şöyle haftalık görünümü açayım. Dünkü fiyat hareketiyle beraber kripto market piyasası, kripto marketten her ne kadar para çıkmış olsa da ayrı arkadaşlar, Bitcoin tarafındaki değer kaybının yüz on iki bin dolar seviyesinin altına sarkmamış olması bizim için pozitiftir. Önemli bir trendten dönüş almamız bizim için pozitiftir. Ve yüzde altmış iki seviyesinin altında yeniden bu dominans tarafındaki yükseliş trendinin aşağı yönlü test edilmiş olması da altcoin piyasası için pozitif olarak değerlendirilebilecek bir unsurdur ki burada özellikle e, Ethereum özelinde gerçekleşen pozitif haber akışlarıyla beraber dün Ethereum'un Bitcoin'e göre çok daha kuvvetli bir toparlanma yaşamış olduğunu gördük ki dün neredeyse yüzde altı nokta kırk ikilik bir güçlü fiyat, yukarı yönlü fiyat hareketini takip ettik ki buradaki haber akışlarına bakacak olduğumuzda arkadaşlar bizim için en önemli haberlerden birisi kripto madencilik şirketleri tarafından Ethereum rezervini güçlendiren ee, Bitmine Imagine şirketinin üç milyar dolar değerinde sekiz yüz otuz üç bin adet Ethereum'a ulaşmış olması toplamda, yani yeni alımlara hala devam ediyor olması ve bunu özellikle otuz Haziran'da başlayan programı yaklaşık otuz beş günde bu şirketin dünyanın en güçlü Ethereum rezervine sahip olmuş olması piyasalar tarafından pozitif karşılanırken e, şirketin hedefleri arasında toplam dolaşımdaki arzdaki e, Ethereum miktarının yüzde beşini toplamaya dair devam edecekleri stratejileri de yinelemiş olmaları ve bir diğer haber olarak da arkadaşlar Ethereum'un I C O sürecinden beri, yani yaklaşık otuz sentlerden beri, e, ilk fiyatlamaya girmiş olduğu dönemden beri Ethereum toplayan bir balinanın arkadaşlar burada e, uzun süredir gerçekleştirmiş olduğu satış kademeli kar realizasyonu işlemlerinin yavaşlamış olması Ethereum tarafında yine pozitif haberlerin, pozitif beklentinin artmasına neden oldu. Burada farklı bir ayrışma sürecinin içerisine girdik. Bitcoin e, E T F'leri tarafındaki çıkış devam ediyor. Ethereum tarafındaki çıkışlar ikinci güne de sarkmış pozisyonda. Kurumsal taraftan kar e, alıp kaçmaya başlamış olduğunu görüyoruz yatırımcıların ama Ethereum tarafında bu E T F tarafında görünüm negatife dönerken fiyatın yüzde altı buçuk yukarı gitmiş olması yavaş yavaş bireysel yatırımcıların da e, piyasaya dönmüş olduğuna dair sinyallerin artmasına neden oluyor ki bu özellikle kurumsal tarafın yanına ek olarak bireysel yatırımcının da yavaş yavaş piyasaya can, e, piyasaya yönelmiş olması boğa sezonu öncesi sinyal olarak değerlendirilecek bir unsur olduğunu söyleyelim. E, bu taraflarda geri çekilmeler yaşanıyor ve özellikle İstihdam verisinin etkisiyle gerçekleşen bir fiyat hareketiydi bu biliyorsunuz. Hem istihdam verisi Cuma günü yüz elli iki milyon dolarlık bir çıkış. Bugün de, dün de daha doğrusu dört yüz altmış beş milyon dolarlık bir çıkış gerçekleşti ama piyasa şu an geri çekilmeyi alacak gibi duruyor. Fed beklentileri tarafında zaten pozitif yöndeyiz. Yılın kalanında iki tane yirmi beşer baz puanlık faiz indirim beklentisi var. Fed üyeleri içerisinde iki tane başkanın e, faizlerinin indirilmesi yönünde e, oy vermiş olduğunu görmüştük ve söylem olarak da bir tane bölgesel Fed başkanının faiz indiriminin yaklaşmış olduğuna dair sinyaller vermiş olması ve diğer taraftan da olası e, resesyon risklerinden kaçınmak için Fed'in daha erken faizlerin hamlesini gerçekleştireceğine dair beklentiler genel olarak da piyasayı e, negatif senaryodan kurtarmış olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Şimdi dominans tarafında görmek istediğimiz görünüme yakınız. altmış iki seviyesinin altındayız. altmış iki seviyesi altında trendin de aşağı yönlü kırılmasını takip ediyor olacağız ki özellikle trendin aşağı yönlü kırılmasıyla beraber burada altmış ve elli sekiz seviyelerine doğru bir gevşeme gerçekleşirse dominans tarafında e, altcoin piyasasındaki bu geri çekilme sonrası daha iyi bir e, toparlanma e, ihtimali artacaktır. Yani Bitcoin tarafı yine yüz yirmi bin bandını aşamamış olsa dahil arkadaşlar yüz on iki bin dolar seviyesinin altında bir kırılım yaşamamış olduğu sürece bu tarafta bu dominansta altmış seviyelerini görürsek altcoin piyasasında toparlanmaların devamı beklenir. Bitcoin özelinde konuşacak olursak da buradaki ilk senaryoda arkadaşlar bizi rahatsız eden bir trend görünümü var. yüz on altı bin dolar seviyesinin yukarı yönde açılması sadece geçerli, yeterli değil bizim için fiyat toparlanması için. Bizim ilk hedefimizin yüz on sekiz bin iki yüz seviyelerine, yani trend üstü bir kapanış hareketi gerçekleştirmemiz önemli. Burada Bitcoin özelinde pozitif görünüm, pozitif görünüme geçebilmemiz için ilk hedefimiz yüz on iki bin dolar olacaktır ama yüz on altı bin seviyesi altı kalmış olduğumuz sürece yüz on iki bin dolar seviyesinin satıcılı görünüm devamı beklenir. yüz on iki bin dolar seviyesi altı bir kapanış gerçekleşirse de burada artık aşağı yönlü fiyat baskısının yüz on bin ve yüz altı bin dolar seviyelerine devam etmesi beklenir. Ethereum tarafına bakacak olduğumuzda ise Ethereum tarafında aslında önemli bir seviyeden döndük. Daha yukarıdaki seviyeleri yakın tarihte test etmiştik ama burada bizim dikkat etmemiz gereken unsur Ethereum Bitcoin paritesi olacak ve Ethereum Bitcoin paritesine göre bakacak olduğumuzda daha önce test edilen yerden yeniden red yemiş olduğumuzu görüyoruz. Burada arkadaşlar bizim için önemli olan yine yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyesi olacak. Ethereum Bitcoin paritesinde uzun süredir bunun üzerinden tepki alıyor. Buraya gel gevşemelerden tepki alıyor Temmuz'un başından beri. Nitekim bu tarafta arkadaşlar sıfır, e, sıfır üç sıfır yedi seviyesi aşağı yönlü kaybedilmemiş olduğu sürece Ethereum tarafında alıcılı görünümün devam etmesi beklenebilir. Buraya kadar gerçekleşebilecek fiyat gevşemeleri Ethereum üzerinde alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Özellikle bu tarafta da yine sıfır otuz üç on seviyesi yukarı yönlü kırılırsa bir sonraki hedefimiz sıfır otuz altı yetmiş seviyesi olacak ve Ethereum tarafında tekrar dört bin dört bin yüz dolar seviyelerinin alım yönlü hedeflemeye devam edeceğiz gibi duruyor. Bugünkü hareket kısıtlı bir kar realizasyonu olabilir.
demek yanlış olmayacaktır. Solana tarafına bakalım. Solana tarafında yatay konsolidasyon dönemine girmiş bulunmaktayız. Yani yüz altmış yedi pivot seviyemizin üzerine çıkarak toparladık fiyatı ama yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyemiz yüz yetmiş iki dolar seviyesinin üzerine çıkmadık. Henüz burada risk hala devam etmekte. Yani şu an yüz yetmiş ikiden alıma girmek yüz altmış yedilerden alıma girmekten daha ucuz olarak değerlendirebileceğimiz bir görünüm içerisinde olduğumuzu söyleyelim. Bu tarafta da yüz yetmiş iki seviyesi ka-, kazanılırsa arkadaşlar, daha doğrusu şöyle göstereyim ben size. Cuma günü gerçekleşen satış baskısı şu mumun üzerine çıkabilirsek günlük görünümde ve yirmi bir günlük hareketli ortalamanın da üzerine çıkmış oluyoruz. Burada tekrar yukarı yönlü yüz seksen ve yüz doksan dört dolar seviyelerine doğru yükselişin devamı beklenebilir. yüz altmış yedi seviyesinin altında yüz altmış iki seviyesi aşağı yönlü kaybedilirse de burada yüz elli üç ve yüz kırk bir seviyelerine doğru fiyat baskıları yeniden alıcılı değerlendirecek, alım fırsatı olarak değerlendirecek seviyeler olduğunu söyleyelim. X R P tarafına bakacak olduğumuzda da üç doları yeniden kazandık ve yirmi bir günlük hareketli ortalamayı bu tarafta kazanmış olmamız diğer altcoin'deki görünümlere göre daha güçlü bir görünüm içerisinde olmuş olduğumuz anlamına gelecektir. Nitekim burada üç sıfır üç üzerinde kalmış olduğumuz sürece ilk hedefimizin arkadaşlar üç on yedi ve üç yirmi dokuz seviyeleri olmuş olduğunu söyleyelim. Aşağı yönlü gerçekleşebilecek fiyat hareketlerinde de bu yükseliş trend altı kapanış hareketi gerçekleşmediği sürece iki seksen beş destek seviyesi bizim için alıcılı değerlendirebilecek bir seviye. Dogecoin tarafına bakalım. Dogecoin tarafında da yine buradaki fi-, fiyatın dönmüş olduğunu görüyoruz. Pivot seviyemizin üzerinde fiyatlanıyoruz. Kuvvetli bir kapanış yaptık. Fakat bu mum eğer aşağı yönlü kaybedilir ve sıfır on dokuz seksen üç seviyesi yeniden aşağı yönlü kaybedilirse, bunun altında bir H dört kapanış görürsek burada yine sıfır on sekiz kırk üç seviyesine gerçekleşecek fiyat gevşemeleri yeniden alıcılı değerlendirebilir. Genel görünüm pozitife geçebilmesi için de tam sınırdan döndük ama yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyemiz olan yirmi bir, yani daha doğrusu yirmi bir kırklar, yirmi iki seviyesi daha sağlıklı olacak. yirmi iki seviyesinin üzerinde bir kapanış hareketi gerçekleştirmemiz lazım. yirmi iki seviyesinin üzerinde bir kapanış hareketi gerçekleştirirsek bu tarafta da ilk hedefimiz sıfır yirmi üç, e, sıfır yirmi üç otuz ve onun üzerinde de sıfır yirmi dört kırk iki seviyeleri alıcılı hedefleyeceğimiz diğer seviyeler. Shiba tarafına bakalım. Shiba tarafında pivot seviyemiz ve düşen trendin altına fiyatlarımız devam etmekte. Buradaki fiyat baskısının devam etmesi beklenebilir. Trend altı hareketlerde özellikle sıfır on üç otuz dört seviyesi üzeri bir kapanış hareketi gelmezse arkadaşlar burada yine fiyat baskısının pivot seviyesi altında sıfır on bir on üç seviyesine doğru devam etmesi, satıcılı kalmanın daha mantıklı olduğunu söyleyebiliriz. Meme coinler tarafı genel konjonktürün belirsizlik ortamlarında biliyorsunuz daha fazla satış yiyor. Ondan dolayı, e, yükselişleri satmak daha sağlıklı gibi duruyor. Nitekim Pepe tarafında sadece ku-, farklı bir ayrışma var ama burada da bizim hareketli ortalama seviyemizin altta kalmış olmamız fiyat baskısının artmasına neden oluyor. Burada da arkadaşlar on altmış dört seviyesi altı birkaç günlük kapanışlar gerçekleştirirsek artık burada sıfır sıfır dokuz yüz on dört sent seviyesine doğru fiyat baskısının devamı beklenebilir. Trendin aşağı yönlü kırılmasıyla beraber bu seviyelerde short fırsatları olarak hedefleyeceğimiz seviyeler olduğunu söyleyelim. Şimdi bir diğer taraftan arkadaşlar kuvvetli pozitif ayrışan bir kripto varlığımız var. Litecoin tarafı. Litecoin tarafı çok kuvvetli toparlanmalar yaşadı. Ve burada yüz yirmi bir dolar seviyesinin üzerinde bir kap-, Günlük kapanışımıza devam edersek, yani bu seviyeyi aşağı yönlü kaybetmezsek burada yüz otuz dolar seviyesine doğru yükselişin devamı beklenir. yüz yirmi bir dolar seviyesinin altında kırmızı bir mum kapatırsak da bugün arkadaşlar R S I görünümünde aşırı alım noktasını aşmış olmuş olmamızdan kaynaklı yeniden yüz on üç bin, yani pardon yüz on altı ve yüz on üç dolar seviyelerine doğru gerçekleşebilecek fiyat gevşemeleri short yönlü takip edilip yeniden alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Çünkü bu tarafta şu an bakacak olduğumuzda bir Litecoin'de yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyemizin üzerindeyiz. Bir de Solana tarafında, pardon X R P tarafında yirmi bir günlük hareketli ortalama üzerindeyiz. Bunlar birazcık daha pozitif ayrışmaya devam edebilir ama diğer varlıklarda yükselişleri bir üst direnç kademelerinden kar realize edip yeniden satış takip etmek daha sağlıklı olacak gibi duruyor. Herkese bol kazançlar dilerim. Hoşça kalın.